Merhaba arkadaşlar, Euro Truck'ın ikinci bölümünde yeniden başladık ve yükümüzü seçelim arkadaşlar. Seçelim yükümüzü. Şöyle bir basınç tankımız var. Şöyle bir işte şöyle kilometreleri az olan olan seçelim onlardan. yüz doksan altı mesela, iki yüz on sekiz elma, yüz seksen beş, yüz altmış altı, bir, iki yüz sekiz, yüz altmış altı güzel bence. M iki bin veriyor. Güzel arkadaş bu. Güzel arkadaşlar bu. Evet güzel. Yükleniyor. Şöyle bir sürelim biz de. Yükümüzü. Gidelim. Şöyle vites ikiye takayım. Ha, buradan gitmiyoruz. Tamam. Şöyle bir gideyim. Vitesi de ikiye takayım şöyle. Gidelim. Hiç hata yapmayacağım arkadaşlar. Yapmamaya çalışacağım yani. Of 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 of. Bu da ne böyle? Of of. Bekleyeceğim seni ben buradan gitmeni de. Oh. Duralım arkadaşlar. Kaza maza yaparsak. yüz altmış altı kilometre daha var. Gideceğiz. Şöyle bir sol sinyal yakalım. Sola döneceğimiz için. Kapatalım. Herkes gidiyor. Biz de gidelim arkadaşlar. Gidelim böyle biz. Ya çarpmayacağım ama ya çarparsam diye böyle bir şüphelerimiz olur. Hava da kararmaya başladı kesin. Yağmur yağacaktır arkadaşlar. Yani her oyunda böyle yağmur yağar yani. Evet, çileştirdi görürsünüz. Şansa bakın. Allah. Az kalsın kaza yapıyorduk. Allah'tan hasar gelmedi arkadaşlar. Ya, şansa da ikinci bölüm yağmurlu geldi. Bu da bir yağmurlu ikinci videosu arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de yeni site açtım. Torrent sitesi. Onun linkini vereceğim aşağıda size. Güzel torrent oyunları, yani torrentle indirebileceğiniz oyunlar var arkadaşlar. İndirebilirsiniz. Hızlı hızlı bir indirme şekli de vardır yani. Torrent'i biliyorsunuzdur. Büyük herkes zaten biliyordur torrenti. Büyük yani bayağı kişi biliyordur yani. Vereceğim aşağıda linkini. Artı arkadaşlar likelamayı da unutmayın yani beğenmeyi de unutmayın. Yorumlarınız da çok önemli arkadaşlar. Yorumlarınız bizim için artık bir elmas değerinde, ne desem. Para değerinde arkadaşlar. Yorum atmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şu an üç kutu üç bar galiba, üç bar, evet üç bar mazotumuz var arkadaşlar. üç bar mazot yetecektir inşallah. Yetmese de şuradan alırız. Almaya gerek yok bence. otuz beş yüz otuz dört kilometre için üç bar mazot yeterli bize. Eğer arkadaşlar böyle sürmemi istemiyorsanız ya da şöyle sürmemi istiyorsanız ya da üçlü, dörtlü, beşli falan sürmemi istiyorsanız, hangi türde sürmemi istiyorsanız aşağı yoruma yazın arkadaşlar. Ben ne tür süreceğimi süreceğim yani sizin kararlarınız üzerine nasıl süreceğimi siz belirteceğiniz artık. Siz nasıl beğenirsiniz ona göre sürmemi, nasıl sürmemi istiyorsanız ona göre süreceğim arkadaşlar. yüz on yedi kilometremiz kalmış. bir saat elli üç dakikamız. Bakın tabii ki de Euro Truck ikinin en büyük özelliklerinden birisi de navigasyonun olması arkadaşlar. Önceki oyununda bu navigasyon özelliği yoktu. Gerçi önceki oyun da buna göre çok oynanmış bir oyundur. Ama bence bu ona göre daha iyi oldu arkadaşlar. Bakın şöyle de size görüntüden görüntü ayarlarını göstereyim. Ne olur olmaz arkadaşlar. Görüntü ayarlarını göstereyim. Yani orta oynuyorum. Video çektiğim için, yani oyunla ilgili video çektiğim için orta oynuyorum. Yoksa yüksek gibi oynayabilirim yani. Yoksa yüksek oynasaydım yani video çekerken kasmalar falan olabilirdi. Bu yüzden orta oynuyorum. Bakıyoruz üç yüz kilo, yüz üç kilometremiz kalmış.
Günlerden pazartesi saat sekiz yirmi. yirmi yirmi yani. yirmi yirmi. Paramız da beş bin dokuz yüz doksan dört euro. Hızımız şu an doksan. Şöyle F yedilere gibi basarsanız, mesela ben F altıya bastığımda mevcut işinizi gösteriyor. Yük türünüzü, demir boru, nereye getireceği getiriyormuşuk. Yani dorsenizin arkasıymış. Onu gösteriyor. Teslimat aralığınızı gösteriyor. Şöyle bu arkadaş da amma şey yani. Böyle de sardınız işte. Allah. Şimdi bakalım. Oh. Rahat. Tamam. Fazla hasar almadık. Önemli. Şu arkadaş da ne kadar yavaş gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani onun ne kadar yavaş gittiğini. Biz altmış yedide gidiyoruz. altmış altıda. Bakın şu an önüme hiçbir şey göremiyorum. Şöyle bu ışıklarımı yakayım. Yani görmem için. Sis kapladı havayı. Gidelim şöyle düz. Hiç hata yapmadım yani. Yani yaptım ama tırım, tırım hasar gördü. Önemli olan dorsenizin hasar görmemesidir yani bu şeyde. Oyunda yani dorseniz hasar görmezse yine aynı şekilde mükemmel gibi puanlar alacaksınız yani, hiç hasarsız puansız. Yani ben büyük ihtimalle dorsenize beş gibi hasar aldığınızda çok iyi der. on gibi hasar aldığınızda on iki falan iyi diyor. Sonra da yirmi, yirminin üzerinde yani on sekizde on sekizden baş, başlar ve yirminin üzerinde idare eder veriyor size. Biz böyle gidersek mükemmel bir not alacağız. Onu diyorum arkadaşlar. Bakın navigasyonlarınızın özelliklerini de değiştirebiliyorsunuz. F dört, F dört işte, F dört diyorum pardon. F üç ile değiştirebiliyorsunuz navigasyonu. Böyle, böyle yapabiliyorsunuz. Böyle oynayalım isterseniz. Böyle oynayalım isterseniz arkadaşlar. Sorun çıkmaz. otuz dört kilometre otuz üç dakikamız kalmış. Böyle sürüyoruz arkadaşlar. Ben zaten on bölüm çekeceğim. Sonra da bu, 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 bu oyundan sonra Far Cry üçe başlayacağım. Far Cry çok sevdiğim bir oyun. Onu da seviyorum yani. Far Cry üçe ya da The Sims üç gibi The Sims üçe başlayacağım.
Bir değişiklik oldu. Mikrofon aldım arkadaşlar. Mikrofon gibi değişikliğimiz oldu. Yeni mikrofon, artık videoları sesli çekeceğim. Ele oyun videoları olsun. Site tanıtımları gibi olsun. Çekeceğim arkadaşlar. Artık oyunları biz, bizden izlersiniz yani. Oyunları bizim elimizden izlersiniz. Bize abone olursanız sevinirim. Böyle şuradan bir sola dönüş var. Onu halledeyim. Şöyle bir dönelim. Ben ben arkadaşlar sola dönüyorum. Buradayım şu an. Sinyal yakıyorum yani. Nasıl bir şeyse artık. Alışmışım. Önceki Euro Truck'ta da böyle oynadık. Değişiklikler var zaten oyunda. Mükemmel oyun yapmışlar, sergilemiş adamlar. Ellerine sağlık. Zaten elimize de çabuk ulaştı oyun. Onlardan da sağ olsun. Şimdi sağa dönüş. Buradan da bir şey yapacağız tabii ki de. Ah, tamam, süpersin. Geçeyim. Geçelim şöyle bir şöyle bir sola çekeyim. Direksiyonu şöyle de bir dönelim. Dönelim, dönelim, dönelim. Hoppa. Tamam. Böyle de güzel sürmek de yani ben sürmüyorum, sevmiyorum böyle arkadaşlar. Yani sağa dönerken şöyle bir şuradan kameraya bak, buradan kameraya bak. Buraya gelirsen tam önündeki her yeri görebiliyorsunuz. Şu ayrıcalık bence çok güzel olmuş. Her oyunda da var aslında şeylerde. Simülasyon hariç oyunlarında, bütün oyunlarda var ya. Gidelim, yükümüzü artık bırakalım. Şöyle bir sol sinyal verelim. Bunu YouTube'a yayınlayacağım tabii ki arkadaşlar, her zaman gibi. Bak, basalım arkadaşlar, yükümüzü verelim. Bakın tırımız hasar almasına rağmen yani yüzde beş tırımız hasar aldı son gördüğümde. Bakın tırımız yüzde beş hasar almasına rağmen yani dorseniz hasar almamıştı. Dorsem hasar almamıştı. Yani bu yüzden dorsem hiç hasar almadığı için mükemmel bir şekilde oyunu seviyeyi bitirdim arkadaşlar. Ve bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi günler. İyi oyunlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.